Bir günlük geçimini sağlayacak kadar para topladığını gördüğümüz dilenciye para verirsek günaha girer miyiz?
İmam-ı Muhammed, Allah ona rahmet eylesin, bu konuyla alakalı şöyle bir tafsilata gidiyor. İhtiyaç sahibi olan bir kimse evden çıkamayacak derecede hasta ise, yani dışarı çıkamıyor, artı maişetini de temin edemiyor. Böyle bir kimsenin variyetini bilen her bir Müslüman mesuldür. Buna bakmakla bunun en azından farz olan ibadetlerini bedensel gücüyle yapabilecek imkana sahip olacak derecede bunun e, giderlerini karşılamak zorundadır. Eğer Müslümanlar, yani bilen kişiler bunu karşılamaması durumunda bu farz-ı kifaye olduğundan dolayı diğer insanlar da bu konuda e, mesul olacaklardır. Yani bilip de yapmayan kişiler.
Evet.
E, peki kişi e, ikinci grup olarak e, dışarı çıkabiliyor ama e, maişetini temin edemiyor. Yani o imkanı yok, o güce sahip değil. Bu kişi çıkacaktır. Yine de Müslümanlar kendi farz olan zekatlarından e, buna vermekte mükelleftir. E, tabii maişetini temin edinceye kadar. Peki kişi dışarı çıkabiliyor ve kazancını sağlayabilecek maddi kuvvete de sahip ise bu kimsenin talepte bulunması, istemesi haramdır, günahtır.
Evet.
Çünkü o maddi olarak imkana sahiptir, çalışabiliyor, kazancını temin edebiliyor, yani yemesini temin edebiliyor. Bu kişinin işte insanlardan bir şey talep etmesi ki dilencilik diye tabir ettiğimiz bu kesinlikle haramdır. Haram olan bu eyleme yardımcı olmak da doğru bir şey değildir.
Evet.
E, bu konuyla alakalı e, çok hadis-i şerif var. E, dilenciliğin kötü bir eylem olduğu, ahiretteki durumlarıyla alakalı. E, ancak bununla e, alakalı Ebu Davud'da rivayet edilen bir hadis-i şerifi e, aktarmak isterim. Enes bin Malik radıyallahu teala'nın tarikiyle rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ensardan ihtiyaç sahibi biri geliyor. Ve ihtiyaç sahibi olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söyleyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam soruyor, neyin var? Diyor ki ya Resulallah, bir çulhum var. Bir kısmının üstünde otururum, diğer kısmını da üzerimize alırız. Bir de su tulumumuz var. Onunla da su içeriz. Başka hiçbir şeyimiz yok. Bakın, sahabe iki malı var ki o iki mal günümüzdeki mal olarak da değerlendirilmeyen şeyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki git onları getir bana. O zat da gidiyor, o çulhu ile su tulumunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a getiriyor. Bunun üzerine Efendimiz onu alıyor ve etrafına dönerek bunları kim satın alacak? Bunlara kaç para vereceksiniz derken bir zat kalkıyor, diyor ki ben bu ikisine bir dirhem veririm.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha fazla verecek kim var? Men yezid ki fıkıhta açık arttırmanın caizliliğine delildir bu hadis-i şerif. E, derken bir başkası kalkıyor, ben iki dirhem veriyorum ya Resulullah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o bir çult ile bir sulum tulumunu iki dirheme o kişiye satıyor. Ve aldığı iki dirhemin bir dirhemini adama veriyor. Diyor ki bununla git ailenin yiyecek ihtiyacını al. Bu bir dirhem ile de, yani ikinci bir dirhem ile de git bir balta al ve benim yanıma gel diyor. O zat da gidiyor bir yerden balta alıyor. Ötekiyle de çoluk çocuğunun yiyeceğini alıyor ve geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi elleriyle, ki Ebu Davud'un rivayeti, o baltaya bir sap yapıyor ve onu adamın eline veriyor. Diyor ki git bununla odun kır, odun topla ve bunları sat, on beş gün ben seni görmeyeceğim diyor. Ve on beş gün sonra bu zat geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına on beş dirhem ile. Ve Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, senin yarın ahirette dilencilik yapmandan dolayı siyah bir konumda çıkmaktansa bu halin daha hayırlıdır. Ve dilencilik ne zaman meşru olabilir? Bununla alakalı belli maddelerden bahsediliyor. Dolayısıyla yani kişinin çalışabilme imkanı varken, maişetini temin edebilme imkanı varken daha lüks, daha fazla, daha ileri seviyelere taşıma adına bu doğru değil. Tabii ama bu konuda bir karışma var. Yani insanlar bir takım şeyler istiyor. Gerçekten ihtiyaç sahibi midir, değil midir? Çünkü bir insan e, gerçekten dışarı çıkabilecek takatı var ama çalışacak takatı yok. Yiyebilme, yani e, maişetini temin edemiyor. Böyle bir durumdaki kişinin zaten talep etmesi lazım, istemesi lazım. Yani kendi durumunu arz etmesi gerekir. Ama bu mutlak manada dilenciliği meşrulaştırmayacaktır. Bu konuda Müslüman toplum hassas olmalıdır. Kim bunu meslek haline getirmiş, meslek olarak yapıyor. Kim gerçekten ihtiyacından dolayı böyle bir talepte bulunuyor. Bu konuda işte belli teşkilatlar kurulabilir. Çünkü çok şeyler duyuyoruz, çok olaylara vukufiyetimiz oluyor. Dolayısıyla bir günah işleniyor ise, eğer bu doğru bir şey değil ise, burada istismar da var ise buna yardımcı olmamamız gerekir. Yani onun günahına, çünkü netice itibariyle siz verdiğiniz için onlar da buna devam edecektir. Ama bu konuda topyekün e, hemfikirlik olursa, ama ihtiyaç sahiplerinin dışındakilerden bahsediyorum. E, bu manadaki bu günahın azalmasına da vesile olacaktır inşallah. Rabbim bu hale düşmekten ümmeti Muhammed'i e, kurtarsın.
İnşallah. Amin.
E, bu konuda da e, hepimize izan versin inşallah.
Amin.